Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz canlarım ve ciğerlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili ikizler, canlarım o ciğerlerim. Bu sizin fincanınızın içidir. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Unutmayın, haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmiş bir burç yorumudur. Sizler de niyetinizi kısa tutarsanız çok ama çok sevinirim. Müjdemi isterim. Kendinizi tamamlısınız. Sonunda. Sonunda. Bakın heceleyerek söyledim. Burayı atlamayın. Kendinizi tamamlısınız. Çünkü neden? 7 yıldan beridir. Bakın 7 rakamı ve çok küçük 7 yıl diye geçiyor. Ay olsaydı büyük olurdu. Şimdi bir dönem sonra arkadaşlar ben bir yaşam koçluğu vereceğim. Tabii ki o da ücretli olacak arkadaşlar. Ücretsiz değildir. Böyle sorunu olan, sıkıntısı olan kişi ya da kişiler mesela kahve tarot baktırmadan da benimle görüşebilecekler. Daha onun çalışması ve aşamaları içerisindeyim. Bittiği zaman sizlere bunu topluluk kısmında söyleyeceğim. Şimdi 7 yıldan beri uğraştığın, o çaban, o mücadelen, o azimle mücadelen, o savaşın, o soğuk savaşın her neyse bugün onun karşılığını alırsan, kendini tamamlıysan ve sen kendini tamamladıktan sonra değilsen ki bundan sonra çok konu olabilir. Hele ki işin içinden çıkamadığım konular olabilir. Ama ben kendi inancıma göre, kendi amacıma göre yoğunlaşıp bunları halledeceğim dediğim bir şeyler var. Bu dönemde sana sen değersizmişsin gibi hissettiren kişiler olabilir. Ama umursamayacaksan. Sana düne kadar destek olan bugün senin yanında olmayacak. Umursamayacaksan. Çünkü sen tamamlanması gereken konuları tamamladın. Kendini de tamamladın. Bitti. Sen başardın. Bundan sonra önüne bakacaksın. İki tane küçük sıkıntı ama seni böyle yerle yeksan edecek sıkıntılar değil. Bir tanesi iş yerinde olan sıkıntısıdır. Diğeri de kalbinle alakalı olan sıkıntıdır. Kalbinle alakalı olan sıkıntıyı rafa kaldırırsan, işinle alakalı olan sıkıntıyı ele alırsan. Değilsen ki ben ikizim, ben bir defa değil bin defa düşünürüm. Bugüne kadar düşündüklerimi bir köşeye bırakayım ve bundan sonra düşüneceğim ya da düşündüreceğim kişi ya da kişiler olacak dediğin bir şeyden bahsediyorum sevgili ikizler.
Bundan sonra bakın, bundan sonra gözün nerede neyi arıyorsa, nereye gitmek istiyorsan, ne için korkuların varsa bugün duygularını köşeye bırakır, mantık yürütme zamanıdır. Çünkü duygularınla çok hareket ettin. Hep hayatında bir ikinci, üçüncü kişi engeli oldu. Örneğin ailenin içerisinde çok mutlu bir yuvan var, çoluğun çocuğun var, kocan çalışıyor, sen çalışırsan, birlikten kuvvet doğar hesabı yapmışsınız. Ama eşinin anasıdır, bacısıdır, danasıdır, cacığıdır, çorbasıdır derken hep böyle birileri sizin hanenize böyle fişeklenmeye başlamış. Yani böyle bir fitne vermeye başlamış. Ve sen değilsen ki ben amacıma ulaştıktan sonra burnumun dibinde yılan da yaşasa bana değmedikten sonra umurumda değil. Dikkat et. Yılan yılandır. Dikkat et arkadaşım. Ve onun haricinde böyle iliklerine kadar ihaneti yaşamış ve bu ihanetten dolayı boşanmış, bir daha da evlenmeyeceğim demiş kişiler. Bu yalnızlığı iliklerinize kadar yaşadınız mı? Hangi sinsilerin yüzünden yuvanızı dağıttığınızın kanaatine vardınız mı? Evet, vardınız. Bugün hayatınızda birçok sürpriz gelişmeler olabilir. Ve sen bu sürpriz gelişmeleri kimle ya da neyle yaşayacaksın? Öncelikle ona bak. Çünkü o gördüğün ihanet, o gördüğün sıkıntı ve bundan sonra göreceğin ve görmeyeceğin şeyler anlamına gelmiyor. Ha, ben onu yaşadım, bitirdim. O bitmedi. Sadece o dönem onları yaşaman gerekiyordu ki yaşadın. Onun haricinde sevgili ikizler, telefon haberleriniz var. Belki bazıları sizi şokta edebilir, bilmiyorum ama telefon haberleriniz var. Bu telefon haberlerinden iki tanesi. Birisi sizi ikilem ve gerginlikten kurtaracak. Diğeri de sürekli size nasihat veren kişiydi. Şimdi bu kişiyi hayatınızdan çıkartma zamanı diye düşünüyorum. Hem verimli hem de dengeli bir döneme girmişsiniz. Bununla ilgili belki bir başarı kutlaması yapabilirsiniz. Bu başarı kutlamasını da artık ben bu kadarını başardım, bundan sonra benim bir hedef belirtmem gerekebilir diye bir başarı kutlaması da yapırsan sevgili ikizler. Tarzında, şeklinde, şemalinde bir değişiklik yapan sevgili ikizler. Düne kadar gelmek istemeyen, pişman olan, inatçı olan o kişinin bugün kendiliğinden sana gelmesi, beni affet demesi ya da belki direkt beni affet demeyecek, bilmiyorum. Ama o yolda ilerleyecek, o yolda mücadele verecek ve sen bunu göreceksen, sen bunu gördükten sonra diyeceksin ki benim seninle aramdaki hukuk bitmiştir.
Ben bugün kendi hukuklarıma odaklanmışım. Çünkü sen bana çok yalan söyledin. Ben de senin mumunu söndürdüm. Yalancının mumu da sönene kadarmış dedikleri de bu olsa gerek. Belki suçunu itiraf edecek, belki kendini aklamak için mücadele verecek. Ama sen o dönemde tek seferde ondan kurtulmuştun. Bir daha aynı ihaneti, ikilemi tekrar yaşamamak adına. Bir devir daim işi var. Bu devir daim işleri ev için, araba için, iş yeri için, velhasılı kelam böyle seni mutlu edecek bir şeyler için. Bu devir daimleri yaptıktan sonra sanki bir anda herkesin yüzü gülüyor ve sen bundan sonra karşı tarafın hamlesini beklemeden kendin hamle yapacaksın. Bu da senin paranın artışına, yüzünün gülmesine, gözünün daha çok açılmasına vesile olacaktır. Her ne kadar zorluklar yaşasan bile, belki zor bir dönemden geçsen bile diyeceksen ki ben fedakarlık yaptım ama bu defa pişmanlığım yok. Düne göre çok fedakarlık yaptım. Karşı taraf ödün diye algıladı ama bugün yaptığım fedakarlıkta kesinlikle kesinlikle pişmanlık yok. Ve bu da seni yavaş yavaş rahatlatıp ferahlatacak. Çünkü bundan sonra hamlelerin sert olacak. Öyle olması gerekir. Sabrın sana göre olacak, başkasına göre değil. Çünkü sen hep başkalarına sabrettin, yuttun, sesini etmedin, sustun ve kaybettin. Bugün bu sabrı kendin için değerlendirirsen sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Bu da senin dabağının içi. Öncelikle yurt içi yurt dışı bir seyahat. Bu bir seyahattir arkadaşım. Ya oraya gidilsen ya da oradan başka bir şehre. Hiç fark etmez. Ama yurt içi yurt dışı bir seyahat. Tamamıyla 2 gün, 3 gün, 5 gün hiç fark etmez bir tatil modunda gidilsen sevgili ikizler. Kara bulutların dağılmasıyla, atının şahlanmasıyla ve senin muradına dört nalla koşmanla birlikte bir mevlüt prosedürü içerisine girsen. Bugüne kadar yapmadım ama bugün yapmam gerekiyor değilsen. Çünkü sen bunun hayalini kurmuştun. Şimdi yaşaman kaldı sevgili ikizler. Hiç kimseyi dinleme. Özellikle kimin yanında enerjin düşüyor? Kimlerin yanında? Akrabalarının yanında, arkadaşlarının yanında, ailenin yanında. Yani bazen insan annesiyle konuşuyor, enerjisi düşüyor. Mesela ablasıyla konuşuyor, enerjisi düşüyor. Belki o nazar olmuştur, üstünde negatif vardır. Sen konuşurken sana da bulaşıyor. Mesela ben Aslan Burcu'nun videosunu yüklerken abi ben 10 kere esnedim ya. Hiç böyle bir şey olmamıştı. Demek ki bu hafta aslanlarda ciddi boyutta göz ve nazar var. Ve size de söylüyorum, bu hafta sizin güzel bir haftanızdır. Yani bu hafta çok badireleri atlatmış ve sonunda zirveye çıkmış. Zirveye çıktıktan sonra dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın dikkat edin. Ve bir hamilelik haberi gördünüz mü?
Gördünüz mü? Bir hamilelik haberi. Hem de bu böyle yeni bir bebek değil yani bakın. Belki karnı çok belli edeyim etmiyor bilmiyorum ama bir hamilelik haberi. En az 3, 4, 4,5 diye düşünüyorum yani. Çünkü böyle bir hamilelik haberi alabilirsiniz ve bununla beraber 1, 2, 3 bir kurban kesisiniz. Bu haberden sonra güzel bir kurban kesisiniz ama 3 kişi beraber, artık kimsiniz bilemem. 3 kişi beraber güzel bir kurban da kesiyorsunuz sevgili ikizler. Şimdi gelelim 7 günlük tarotuna. Bakalım 7 günlük tarot sana neler veriyor. Sonrasında kolektifin en yüksek hayrına 7 günlük tarot, 7 günlük mesaj. Bakayım sana neler veriyor. Birinci gün. Cesaretini topla. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da kişilerin, koşulların kölesi olursun. Bugüne kadar belki herkesin kölesi oldum. Aşkımın kölesi oldum, işimin kölesi oldum, duygularımın kölesi oldum. Ama bugün cesaretimi toplayıp sadece kendim için mücadele vereceğim ve sadece kendimin kölesi olacağım dediğin bir birinci gün. Belki buna cesaretin yok idi ama şimdi var. İkinci gün matem ve ayrılık. Unutma. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonradan daha çok parlayacak bir hayata dön. Ağla, dövün, sızla, kendine kız, bağır, çağır ama unutma ki bu ayrılık sonsuz bir ayrılık değildi. Nasıl değildi? Bitmesi gerekiyordu, bitti. Engelleri vardı, olmadı gibilerinden. Belki sevdiğinden ayrıldın, belki partnerinden ayrıldın ya da senin için yasaklı olan o kişiden ayrıldın. Olabilir ya, böyle bir şey olması gerektiği içindi. Üçüncü gün. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Alıştığın için mi bir şeylere razı geldin? Bir şeylere tamam dedin. Bir şeyler için evet dedin. Bunu alışkanlık yaptığın için ya da bağlı kaldığın için ya da kendi egonu tatmin etmek için mi bunu yaptın? Üçüncü günden bundan vazgeçirsen sevgili ikizler. Dördüncü günde. Bu dönem senin önünde çok alternatifler olacak. Örneğin bir şey yapacağın zaman değilsen ki benim sanki sezgilerim çok kuvvetli. Bu sezgilerim bir televizyonda izlediğim bir reklam mesela. Hiç alakası yok.
O reklamdan bana bir ilham geldi. Veyahut da yolda yürüdüm, bir çift gördüm, kucaklarında bebek, o konuşmalarından bir ilham aldım. Otobüse, metroya, tramvaya bindim, bir ilham aldım. Velhasılı kelam bir şeylerden ilham alırsan ve bunu kendi hayatına pekiştirirsen sevgili ikizler. Dördüncü günde bu. Beşinci güne gelecek olursak, öncelikle seni seven gerçekten içtenlikle sana gülümseyebilen kişidir. Bir insan birini sevdiği zaman sadece çekici ya da cazibeli olduğu için sevmez. Gerçek seven kişi kalpten sever. Gerçek seven kişi yürekten sever ve onun için yanar. Ateş gibi yanar. Böyle var ya, ölür, dirilir ama yine onun için üzülür. Senin hayatında böyle biri varsa tutkulu bir ilişkidir, tutkulu bir aşktır. 24'lü bir günde ya 24 gün sonra ya da 24 saat sonra ya da ne bileyim 24 ay sonra var. Hasılı kelam bununla bir kavuşman oluyor. Düne kadar ne yaşadıysan ve aynı şeyleri başkalarıyla yaşadıysan demek ki sen hayatından ders almamışsan. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. O günler geçti, bugünlere odaklan ve bugünlere odaklandığın zaman de ki ben sadece sevinç gözyaşları dökmek isteyem 6. günde. 7. günde beklediğin haberler olumlu ya da olumsuz bir şekilde sana gelecek. Ve bu haberler sana geldiği zaman hemen değilsen ki benim kullanmam gereken şeyler var. Benim bunları bu zamanda kullanmam lazım. Çünkü bu zaman benim için doğru bir zamandır. İyileri sevdiklerinle paylaşacaksan, kötülerin üstünü sonsuza dek kapatırsan 7. günde. Bugünlük de bu kadar. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.